Saygı duruşu her milli bayramda var lan.
Ben burada Dur.
Selam.
Ay, çok iyi. Ekran aldım. Selam versenize lan.
Selam
İstiklal.
Bir dakika bir dakika, tamam dur, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Andımız okuyalım.
Yok mu gençliğe hitabı?
Es veriyorum.
Hadi konu. Hadi okuyoruz.
Yok artık.
Abi var mı acaba? Çöpçek. Mangasıyız da bir arkadaş normal 4 kişi alacak. Bir arkadaş daha geldi, 5 kişi olabiliyor mu? Kaç kişi olabiliyor maksimum? 3 kişi daha fazla. Tamam.
Bravo beyler.
FETÖ'cü Berkan arabaya
Bütün Türk düşmanlarının
İmralı basılsın. Apo piçi asılsın.
Bugün özel bunu kazanmalıyız arkadaşlar.